Zeynep.
Efendim?
Hani sen içirecektin çorbamı.
Kendin içebilirsin.
Aa!
Sevmek iyileştirir. İnsan sevgiyle dolduğunda teselli bulur.
Önemsiz değilmişim onun için. Yoksa biliyordum.
Seni bu çiftlikten kurtarıp sadece kendime saklamama çok az kaldı.
Zeynep'e her şeyi anlatacağım. Nereden konuşmaya başlayacağım biliyorum. Rüzgarlı Tepe'den başlayacağım. Onun gözleri benim nefesimi kesiyor. Bakışı, gülüşü, duruşu, her hali içimi ferahlatıyor abla. Ben Zeynep'i çok seviyorum.
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.